Merhaba arkadaşlar ve karşınızdayım. Ramo'nun otuz üçüncü fragmanına karşınızdayım. Şu an tepkimi vereceğim. Canlı tepkimi ve üstüne de analiz de geliyor arkadaşlar. Unutmayın, her zamanki gibi çoğunuzu bakıyorum, izliyor videomu. Fakat istatistikler, YouTube istatistikler gösteriyor ki çoğunuz abone olmamışsınız. Like bırakın. Aynı böyle ben bıraktığım gibi şu izlediğim fragmana, Ramo fragmanını. Abone tuşuna basın. Ee, sevinirim. Kaçırmazsınız, sizin için de daha kolay olur. Her hafta her, her fragmanı yorumluyorum. Oldu, başlayalım.
Oyunu onların kurallarıyla oynayacağız artık.
Onların kuralı demek kendi grubuna diyor, silahı veriyor yani. Vurmaya gelmiyor. Tahmin ettiğim gibi aslında son bölümünde o neydi ya arkadaşlar, o patron gelen o ikinci patron inanılmaz bir oyuncu bekliyor.
Doğru karar.
Doğru karar.
Ne telafisi var ne de hata yapma lüksümüz.
Evet, artık görüyorum Ramo çıkmış şu depresyon şeyinden, tamam mı? İki bölümdür adam şoktan çıkamıyor, bir bilmem patronun, ilk patronun gücünü görüyor. İkinci sonrasında Sibel'in öldüğünü sanıyor yani. Adam bir şoku atlatamadı. Tanıdığımız Ramo bir olamadı ama şimdi bu bölümden itibaren tanıdığımız Ramo'ya dönüşmüş gibi gözüküyor.
Düşman değiliz. Ama asla dost olmayacağız.
Çok anlamlı bir söz. Düşman değiliz ama dost asla olmayacağız diyor yani.
Asla.
Dövecek mi?
Evet, bak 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 bak. Şu patrona bak ya, uyanık patron. Sahaya inmeyi seven. Nedense bütün patronlar kılık değiştirmeyi çok seviyor yani. Çok komik. Artık ben anladım şu patronlar kim var. Fiko kime sallıyorsa bu masada o bir patrondur arkadaş. Fiko ikisini de salladı. Yani cidden Fiko'dan nefret etmeleri gerek herhalde. Üçüncü patron acaba kim olacak, buna çok merak ediyorum. Bu adam da inanılmaz yani, tek patronu uyanık, akıllı ve bayağı iyi birisi yani.
Sevecek mi? Anlamadım.
Belirsizlik ilkesi hurdacı.
Hmm.
Cemil işi
Tabii halen daha rolünü devam ediyor. Bu ilginç olan taraf.
halledeceğim.
Öldüreceksin yani.
Konuşarak çözeceğim meseleyi.
Öldüreceksin.
Konuşacak, çözeceğim diyor. Bekle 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 arkadaşlar. Bakalım.
Çözeceğim meseleyi.
Öldüreceksin Ramo. Yok edeceksin Ramo.
Öldürmeliyiz.
Sen sana verilen görevi yapacaksın Ramo.
Yani kısacası kral benim, sen dediğimi yapacaksın anlamına geliyor.
Ramo ne yapacak bilmiyorum, bakalım.
Yalvarmadan, boynumu eğmeden, canlarına okuyarak alacağım günümü.
Tamam da alırsan fakat bütün bir şey olursa onlara, ailene zarar gelmeyecek mi? Öyle bir şey yok mu? Bunu nasıl çözeceksin? Bunu önce bir çözmen gerekiyor Ramo. Yoksa onlara yani işin bayağı zor yani. Senaristler buradan nasıl dönebileceğini bilmiyorum. Yani bölüme gördüğü zaman tahmin edeceksem Ramo yani ilk Korkut'u indirecek. Ama Korkut'tan önce de yani Korkut da bayağı uzun kaldı. Sanmıyordum masada pek uzun durabileceğini. Bir iki bölüm sandım en çok kalır ama adam sanki kadroya artık dahil olduğu gibi. Evet arkadaşlar.
Ramo yeni bölümüyle Cuma Show T V'de.
Cuma Show T V'de kaçırmayın. Yani tahminime göre önce ya direkt Korkut'la başlayacak veya önce başkasını indirip o dediği adamı ondan sonra Korkut'a geçecek. Yani bu masa yavaşça çökertmesi gerekiyor Ramo. Umarım Fiko ölmez. Yani filmin sonuna kadar umarım Fiko ölmez. Çok komik bir karakter. Bu kadar pek analiz edecek bir şey yoktu yani. Uzlaşmış. Ramo kendine dönmüş. Artık Ramo çok uzun zamandır kaybediyordu ama şimdi kazanma vakti geldi gibi. Artık Ramo kazanacak. Bana öyle geliyor. Ol arkadaşlar, like'ları bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi abone unutmayın. Çoğunuz izliyor. Gözümden kaçmıyor. İstatistikler gösteriyor. Ee, ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.